Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çizgi izleyen araç yapımı gösteriyor olacağım. Fakat öncesinde bir ay önce çekiliş yapacağız dediğimiz çekilişin gelin bir sonuçlarına bakalım. Şimdi bu videodan yorumlardan aldım herkesi. Fakat burada fazla otuz üç yorumdan fazla yazanlar olmuş. Herkesin ismini bir kere yazacak şekilde bu online kura sayfasına yazdım. Bir tane kazananımız olacak. Fakat ben bilerek fazla çekeceğim. Böylelikle ilk kazananımıza ulaşamazsak diğer yedektekilere ulaşmaya çalışacağım. Şimdi hemen kuramızı çekerek başlayalım. Evet, ilkinde Zeynep Sare Özserdar kazandı. Eğer ulaşamazsak bir sonraki Çınar Yücel olacağız. Şimdi burayı hiç uzatmadan hemen ka- ekran kaydını kapatıp videomuza geçelim. Şimdi bu videoda tanıtacağım set bu arkadaşlar. Bunun içerisinde bütün malzemelerimiz, gerekli tüm malzemeler geliyor. Ee, sadece bu bir lehimleme seti olduğu için haliyle lehim aletimiz olması gerekiyor. Bu kısımda iki tane motorum bulunuyor. Ee, sonra bu kısımda P C B aynı zamanda şase olarak kullanacağım robotumun gövdesi bulunuyor. Bir tane pil yuvası e, ve elektronik parçalar yer alıyor. Elektronik parçaları birazdan geleceğiz. Alt kısımda da bir tane e, şu şekilde Robotsan e, pist bulunuyor. Bunu da böyle koyup üzerinde çalıştırmayı deneyeceğiz. Pistimiz de bu şekilde. Siz gene kendinize farklı pistler yapabilirsiniz. Bu robotumuzun şöyle bir güzelliği olacak. Bunda Arduino kullanmayacağız ve Arduino kullanmadan da hem siyah hem beyaz çizgiyi takip edebiliyor olacak. Hemen kamera açımızı değiştirip lehimleme işlemleriyle başlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık çizgi izleyen robotumuzu hazırladık ve çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bunu tabii farklı parkurlarda yapmak da mümkün. Şu anda içerisinden çıkan böyle bir parkur. Siz bunu ister kağıda ister siyah bir bant çekerek farklı modellerde de yapabilirsiniz. Bu temel seviye çizgi izleyen de arkadaşlar ve bunun üzerinde gösterdiğim gibi mikro denetleyici, yani bir Arduino gibi bir şey bulunmuyor. Basit düzeyde bir devre, aynı zamanda lehimleme imkanlarını tanıyor bize. Bu da lehimleme pratiği yapmamıza, aynı zamanda böyle güzel bir robot yapmamıza yarıyor. Bu robotu almak isteyen arkadaşlar için Robotsan'ın sayfasında linki bulunuyor. İsterseniz oradan demonte olarak ya da montajlı şekilde satın alım yapabilirsiniz. Tabii bunu çok daha yüksek hızlarda yapabilmek mümkün. Peki yüksek hızlarda yapabilmek için neler yapmak lazım? Bunu da yorumlarda fikrin varsa belirtmeyi unutma. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.